Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Sadakallahul azim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Alemleri yoktan var eyleyen, bizleri yaratan, bizlere sayısız nimetler lütfeyleyen, bizleri iman ve İslam nimetiyle şereflendiren Rabbimiz Allah'a sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Rabbim hamdimizi, kulluğumuzu, şükrümüzü, ibadetlerimizi, dua ve niyazlarımızı katında kabul ve makbul eylesin. Rabbim bizi bizden önce iman ile göçüp gitmiş olan bütün mümin kardeşlerimizi, anne ve babalarımızı rahmetiyle, mağfiretiyle, cennetiyle ödüllendirdiği salih kullarının arasına dahil eylesin. Kıymetli kardeşlerim, aziz müminler, Ramazan-ı Şerif'in onuncu on dokuzuncu gününde tamamlamış olduk. Geriye on günümüz kaldı. Bu mübarek zaman dilimleri hızla akıp gidiyor. Bu mübarek anları, bu mübarek Ramazan, Kur'an ayı Ramazan günlerini ne kadar çok Kur'an ile geçirebilirsek o kadar çok faziletli ve o kadar bereketli kârdayız demektir. Çünkü Ramazan Kur'an var ise anlamlıdır. Kur'an'dan ne kadar besleniyorsak, ruhumuzu Kur'an ile, kalbimizi, vicdanımızı, aklımızı Kur'an ile ne kadar besliyorsak, işte o derece Ramazan'dan ve Kur'an ayından istifade etmiş oluruz. Şimdi yine bu gece Ra'd suresinden e, müminlerin özelliklerini anlatan birkaç ayeti kerimeyi birlikte okuyalım, anlayalım inşallah. Buyuruyor ki Rabbimiz, Estaizu billah. Efemen ya'lemu ennemâ unzile ileyke min rabbikel hakku kemen huve a'mâ. İnnemâ yetezekkeru ulul elbâb. Rabbinden sana indirilenin hak olduğunu bilen kimse, inkar eden kör biri gibi bir kimse gibi olur mu? Kör gibi.
Huve a'ma, ama gibi, kör gibi olur mu diyor. Allah katından indirilenlerin hak olduğuna inanan ve onu tasdik edenler ile hakikati görmeyen, hakikati görmek istemeyen körler gibi olur mu diyor Rabbimiz. Fakat bunu ancak ulul elbab, akıl sahipleri anlar, kavrar diyor. Dolayısıyla <clears throat> hakikati, Kur'an hakikatlerini ve diğer Rabbimizin kainata yerleştirmiş olduğu ayetleri okuyan, ibretle okuyup dersler çıkaran kişi hakikati görür ve görmeyen körler gibi değildir. Şimdi devam ediyor. Müminlerin özelliklerinden söz ediyor ve onlara verilecek ödüllerden bahsediyor Rabbimiz. Okuyalım inşallah. اَلَّذ۪ينَ يُوفُونَ بِعَهْدِ اللّٰهِ وَلَا يَنْقُضُونَ الْمِيثَاقَ. Onlar Allah'ın ahdini yerine getirenler ve verdikleri sözü bozmayanlardır. Allah'ın ahdini, Allah'ın emirlerini, onun ilkelerini, onun öğütlerini yerine getirenler ve verdikleri sözü bozmayanlardır. Ne söz vermiştik? Elestü bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bütün e, ruhlar, bütün e, nefisler ne demişti? Kalu bela. Evet, sen bizim Rabbimizsin demişti. Dolayısıyla bu vermiş olduğumuz sözü bozmayanların gerçek müminler olduğunu, Allah'ın onların onları nasıl ödüllendireceğini devamındaki ayetlerde göreceğiz. Allah'a bir söz verdik biz. Nerede? İşte eskiden de e, çocukluğumuzda da hatırlatırlardı. E, ne zamandan beri Allah'ın kulusun? Galu beladan beri. Yani orada galu bela, evet sen bizim Rabbimizsin sözünü verdiğimizden beri Allah'ın kuluyuz. Allah'ın e, kuluyuz. Orada onu hatırlatırlar. Devam edelim. وَالَّذ۪ينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلَ وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ. Onlar, o müminler, Allah'ın gözetilmesini emrettiği şeyleri gözeten, Allah'ın gözetilmesini emrettiği şeyler neler? İşte akrabalık bağları, yakınlar, yoksullar, yetimler. Allah bize hangi sorumlulukları vermişse sadece kendimizden, çoluk çocuğumuzdan sorumlu değiliz. Etrafımızdaki yetimlerden, yoksullardan, akrabalarımızdan, düşkünlerden de sorumluyuz. Onları gözet diyor Rabbimiz. Gözetin diyor.
Gözetilmesini emrettiği şeyleri gözeten, Rablerinden sakınan ve kötü hesap vermekten korkan kimselerdir diyor. Müminleri anlatıyor. Eğer bir kimse müminse, iman etmişse bu özellikleri üzerinde barındırmalı, bu özellikleri taşımalı diyor Rabbimiz. Allah'ın gözetilmesini emrettiği şeyleri gözeteceğiz. Akrabalık bağlarını, yetimleri, yoksulları, anne babaya itaati, ondan sonra çocuklarımıza karşı görevlerimizi, eşlerimize karşı görevlerimizi, bütün komşularımıza karşı görevlerimizi yerine getireceğiz. Bir de Rablerinden sakınan, evet, oruç zaten sakınmak, korunmak demekti değil mi? Oruç neydi? Sakınıp korunuyorduk. Bizi korunaklı, sakınaklı kılıyordu. Oruç günleri dışında da sürekli bütün ömür boyu Allah'tan sakınan, yani Allah'ın rızasını kaybetmekten sakınan, korkan kimseler ve kötü hesaptan korkan kimselerdir diyor. Evet. Ve yehâfûne sû'el hisâb. Yani hesabı kötü vermekten korkarlar. Yevme yekûmul hisâb. Hesap gününde beni, ana babamı ve bütün iman eden müminleri bağışla ya Rabbi diye dua ediyoruz değil mi? Kötü hesap vermek Allah muhafaza cehenneme sürükler insanı. Onun için mümin kimse sürekli hesap gününü düşünür, hayatının, ömrünün hesabını verirken o gün kötü bir hesap vermekten korkup sakınır. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim hesabı kolay verenlerden eylesin. Devam edelim. Başka neler yapıyorlarmış müminler? وَالَّذ۪ينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ وَاَقَامُوا الصَّلَاةَ. Yine onlar Rablerinin rızasını isteyerek sabreden. Evet, müminler sabreden kullarmış. Sabreden, namazı dosdoğru kılan, kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli ve açık olarak Allah yolunda harcayan ve kötülüğü iyilikle savan kimselerdir. Ne güzel bak, ne güzel özellikler saydı. Allahu Ekber. Bir ayette birkaç tane güzel, muhteşem ahlak, muhteşem ilke, muhteşem bir mümin özelliği saydı. Rablerinin rızasını isteyerek sabreden. Sabır neydi? Yeniden hatırlayalım. Sabır bir köşede oturup beklemek değil. Sabır başa gelen musibetten sonra Allah'a kullukta geri adım atmamak.
Başa bir musibet mi geldi? Tamam, şu anda çok güzel, iyi gidiyor her şey. Namazını kılıyorsun, orucunu tutuyorsun, fitreni, zekatını da veriyorsun. Allah bir musibet verdi. Rabbim musibetlerden, belalardan bizi, ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Ama imtihan için vereceğim diyor Rabbim. İmtihan edeceğim diyor. Sizi mallardan, ürünlerden, evlatlardan eksilterek, canlardan eksilterek, açlıkla, korkuyla imtihan edeceğim diyor. Sınayacağım. Malından biraz eksiltti, başına bir kaza geldi veya da malından bir kısmı gitti. İşte o zaman diyor, eğer o musibet geldikten sonra da namaza devam ediyorsa, orucu tutuyorsa, yine hayır işliyorsa, yine Allah'a kulluğa devam ediyorsa işte o sabreden diyor. Sabır, geri adım atmamak. Ne olursa olsun. Yani ameliyattan çıkmış, yatağında birinin yardımıyla abdest aldırıp namazını kılıyor. Bakınız. Yani her durumda Allah'a kulluğa devam. İşte o sabredenler, sonra namazı dosdoğru kılanlar. Bunlara bir ödül verecek Rabbimiz şimdi devam ediyor. Namazı dosdoğru kılanlar dedi. Namazı dosdoğru kılmaktan e, söz ediyor Rabbimiz ayetlerde. Namazı dosdoğru kılın. Çünkü dosdoğru kılınan namaz insanı her türlü kötülüklerden uzaklaştırır. Namazı dosdoğru kılacağız. Yarım yamalak değil. Vücudumuz buradaysa aklımız da, ruhumuz da, kalbimiz de, vicdanımız da, bütün maddi ve manevi bütün her şeyimizde Allah'ın huzurunda olacağız. İftitah tekbirini aldıktan sonra Fatiha'yı okurken veya da imama uyduk, e, imam e, Fatiha okurken ve namaz kıldırırken arkada başka şeyler düşünmeyeceğiz. Allah'ın huzurunda olduğumuzu, bir gün huzuru ilahide hesap vereceğimizi düşüneceğiz. Namazı dosdoğru kılan, kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli ve açık sarf edenler ve kötülüğü iyilikle savan. Bu da müminlerin bir diğer özelliği. Yani birisi bize bir kötülük yaptı, birisi bize bir hakarette bulundu, birisi bize sataştı. Onu iyilikle, güzellikle savuşturur müminler diyor. Savuşturun diyor zaten Rabbimiz. Yani birisi bize kötü muamelede bulunduysa biz onu güzellikle karşılayıp güzellikle savuşturacağız. Sataştı mı? Hadi kardeşim yoluna devam et diyeceğiz. Veya da birisi bize e, kötü mü davrandı? O kötülüğü güzel bir şekilde savuşturur, önlerler. İşte onlar var ya, bakınız şimdi bu özellikleri taşıyanlar, dünya yurdunun güzel sonu sadece onlarındır. Lehum ukbeddar. Ne varmış peki onlara?
Cennâtu adnin yedhulûnehâ. O yurt Adn cennetleridir diyor. Adn. Bir sürü cennet var. Naim cennetleri, Firdevs cennetleri. Burada da Adn cennetlerinden söz ediyor Rabbimiz. Bakın ne varmış orada. Yedhulûnehâ ve men salaha min âbâihim. Oraya, o Adn cennetlerine girdiklerinde babalarından, eşlerinden ve çocuklarından salih olanlarla beraber girecekler. Bakınız, müjdeye bakın. Cennete, Adn cennetlerine babalarından diyor. Eşlerinden ve çocuklarından salih olanlar. Hepsi değil. İşte bir babanın veya bir annenin en büyük başarısı hiç fire verdirmeden bütün çocuklarını cennette toplayabilmesidir. Asıl istikbal kaygısı budur. Şu anda gelecek kaygısı taşıyor ya anne ve babalar, ebeveynler. Çocuklarımız nasıl bir tahsil görecek, nasıl bir iş bulacak, nerede okuyacak, kiminle evlenecek, hep dünya kaygısı. Kur'an'a baktığımızda asıl kaygının ahirette, cennette hiç fire verdirmeden. Kaç çocuğun var? Beş tane mi? Beş tane çocuğunla birlikte, eşinle, babanla, annenle hepiniz cennette. Bunun mücadelesini dünyada vermedikten sonra oraya herkesi almayacağını söylüyor Rabbimiz. Bakınız ayette. Bak ne diyor? Babalarından, eşlerinden ve çocuklarından salih olanlarla. Salih ne demek? Kendisini ıslah etmiş, kendisini düzeltmiş ve düzeltici işler yapmış. Tertemiz bir kalb ile huzura gitmiş ve cenneti hak etmiş evlatlar, babalar, eşler beraber girecekler. Bu ayet bize ne diyor? Kendini ıslah edip sonra da ehlini ıslah edeceksin. Bu sorumluluğun var, bu görevin var. Bu görevin ölene kadar devam edecek. Yahu biz çoluk çocuğu evlendirdik. Hepsi de çoluk çocuğa karıştılar deyip bir baba olarak onları başıboş bırakamayız. Kızın evlenmiş, üç beş tane çocuğu olmuş olabilir. O kızın eğer namazını kılmıyorsa yine her fırsatta kızım bak namazını kıl, ibadetlerini aksatma. İşte evladın Allah'ın yolundan uzaklaşmışsa ne kadar da büyümüş de olsa yine ona hakkı, hakikati hatırlatmak gibi bir sorumluluğumuz var. Devam ediyor. Melekler de Vel melâiketi yedhulûne aleyhim min kulli bâb. Melekler de her kapıdan, cennetin o her kapısından onların yanına varacaklar. Şimdi melekler e, cenneti hak eden e, anneleri, babaları, evlatları buluşturmak için, bir araya toplamak için her kapıdan girerler diyor. Müjdeye bakın. Yani baba cennete girmişti. Cennetin bir kademesinde. Beşinci katta diyelim. Anne üçüncü katta. Evlatlar altıncı katta. En en güzel katta hangisi varsa onları bir araya getirip cennette buluşturuyor. Cennette aile efratları, cenneti hak etmiş aile bireyleri bir arada olacaklar. Müjdeye bakın. Elhamdülillah. Bunlar ne yaptılar? Bakınız az önce saydı. Bir, Allah'ın gözetilmesini emrettiği şeyleri gözettiler. O bağları koparmadılar. Akrabalık bağları, yetime yoksula baktılar, anne babaya itaat ettiler. Güzel bir hayat yaşadılar. Sonra sabrettiler. Sonra namazı dosdoğru kıldılar. Sonra Allah'ın verdiği rızıktan gizli açık harcadılar. Sonra kötülükleri hep güzel bir şekilde savuşturdular. Onlara bulaşmadılar. İşte bunlara diyor adn cennetleri var. Melekler diyecekler ki her bir kapıdan girdiler. Cenneti hak eden babayı, anneyi, evlatları bir araya buluşturdular. Bütün aile efratını. Melekler diyecekler ki selamun aleyküm. Bizim verdiğimiz selam, aynı dünyadaki selamı aynı melekler cennette bize verecekler. Selamun aleyküm, size selam olsun. Bima sabertum feni'me ukbeddar. Sabretmenize karşılık size selam olsun. Dünyada sabrettiniz ya, ibadetlere sabrettiniz. Bak, ibadetler sabır gerektiriyor. Her gece buraya gündüz oruç tutuyoruz. Yemeğimizi yiyip hemen apar topar ne yapıyoruz? Ee, teravih namazına geliyoruz. Teravih namazı kılmak bir sabır gerektirir. Sabah namaza kalkmak bir sabır gerektirir. İşte e, herkes nefsine uyup çeşitli haramlar, günahlar işlerken biz nefsimizi dizginleyip kontrol altında tutuyoruz. O bir sabır gerektirir. Bunlar hep sabır gerektiren şeyler. Dilimizi tutmak sabır gerektirir. Melekler diyecekler ki sabrettiğinize karşılık size selam olsun. Dünya yurdunun sonu cennet ne güzeldir derler. Elhamdülillah. Rabbim meleklerin bu müjdesiyle sevinen kullarından eylesin bizleri. Hemen arka sayfaya geçelim. Bu sayfanın son ayetini de okuyalım. Bunlar ellezine amenu, bunlar iman edenler ve tatmainnu kulubuhum bi zikrillah, ve gönülleri, kalpleri Allah'ın zikriyle sükunete eren, huzur bulan kimselerdir. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ın zikriyle, Allah'ı anmakla, Allah'ın Kur'an'ıyla huzur bulur.
Bu muhteşem hakikat. Bu muhteşem hakikat dururken hala başkaca yerlerde niye insan huzur arar? Niye yalandan huzurlar arar? Değil mi? Hakikat burada ortada. İman edenler ve kalpleri Allah'ın zikriyle, Kur'an ile tatmin olanlar. Kalp, Rabbimizin yaratmış olduğu kalbin sadece Kur'an ile ve Allah'ı anmakla huzur bulacağını söylüyor Rabbimiz. Başka yerde huzuru yakalayamaz diyor. Ne yaparsa yapsın, ne kadar dünyalığa sahip olursa olsun, ne kadar lezzetli yemekler yerse yesin, ne kadar güzel yerler gezerse gezsin, mutlaka o kalp tatmin olmaz, sürekli başka şeyler ister. Kalp ne zaman tatmin olur? Allah'ı andığında ve Allah katından inen Kur'an'ı okuduğunda. Devam edelim. Hemen öbür sayfaya geçtiğimizde arka sayfaya buyuruyor ki Rabbimiz: وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ. Eğer okunan bir kitapla dağlar yürütülseydi. Bakınız Rabbimiz ne güzel misal veriyor. Bu ayette okuyalım, bitirelim inşallah. Eğer okunan bir kitap olsaydı ve dağlar yürütülseydi ve onunla, o kitapla yer parçalansaydı yahut o kitapla ölüler konuşturulsaydı bu kitap yine Kur'an olacaktı. Bak şeyde de diyor لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ. Biz bu Kur'an'ı eğer bir dağa indirseydik o dağ Allah'a saygıdan dolayı paramparça olurdu. Şerha şerha yarılırdı. Kur'an bizim kalp, kılımızı dahi kıpırdatmıyor. Kur'an bize indi. Kur'an bizim hiç bizi harekete geçirmiyor. Dağı parçalayan Kur'an. Şimdi bu Ra'd suresinin otuz birinci ayetinde de diyor ki eğer bir kitapla dağlar yürütülseydi veya yer parçalansaydı yahut ölüler konuşturulsaydı yine bu Kur'an olacaktı diyor. Böyle bir şey yapsaydık diyor, bunu Kur'an'la yapardık diyor. Fakat bütün işler Allah'a aittir. Ya Rabbimiz Kur'an ile yerleri parçalar, dağları yürütür ve ölüler bile konuşturulur diyor. Ama bu inen Kur'an bizi harekete geçirmeli. Şu Kur'an ayı Ramazan'da kıymetli müminler yeniden hatırlayalım, hatırlatalım inşallah. Kur'an ayı Ramazan'da yeniden Kur'an ile hemhal olmaya bakalım. Mukabeleler dinleyelim. Kur'an'dan birkaç ayetin ne dediğine bakalım. O ayetlerde ne diyor Rabbimiz, ne istiyor bizden diye bakalım ki Kur'an ayı Ramazan'da Kur'an'ın o bereketinden istifade etmiş olalım. Rabbim bu bilinçle bir hayatı yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Geride kalan on günümüz var. Bu on günümüzü de rızası istikametinde değerlendirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Ee, kalan fitrelerimizi verelim, zekatlarımızı verelim inşallah. Hayr-ı hasenatlarımızı bu son on günde daha da arttıralım. Belki de bu son Ramazanımızdır, bilemiyoruz. Rabbim hayırlı, sağlıklı, sıhhatli ömürler lütfeylesin. Bu Ramazan-ı Şerif'i, Kadir Gecesi'ni güzel bir şekilde değerlendirip ihya edenlerden olalım inşallah. Rabbim gecemizi hayırlı ve mübarek eylesin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.